<laughs>
Şerif Lloyd yok mu ya?
<chuckles>
Şey, şey şeyine gidelim.
Evet, senin sağ kolun benim hakkımda ne diyordu?
Karım yapacağım.
Yılanını koparacağım senin.
<chuckles>
Ben outfit'imi nasıl değiştireceğim?
Şerif de öyle varmış ya. Şey R'ye bas.
Ve
Porsche gir.
Lan lan.
Ayarlıyorduk ha.
Ulan gelecek zamanı buldun sen de ya.
<chuckles> Şehrin ortasında neden yapıyoruz ki oğlum ya?
Ya bir an yaş...
ya kam ya şuraya geçin oğlum işte şurası bomboş yol.
Şehrin ortası çünkü. Hoş.
Aa, orası tam attı.
Gel.
Ba Batu şey değil mi? Sadie Adler.
Ha?
<laughs>
Kardeşim.
Main Story'da Sadie Adler diye bir kadın var. Kocasını öldürüyorlar. Bayağı daş taşlı kovboy oluyor.
Oluruz oğlum.
Ulan kardeşim.
<chuckles> Efe ne yapıyor?
Yılanını koparacağım ha.
Öyle, gel oturup izlek.
<chuckles>
Rest. Rest alamıyorum.
Uzaklaş yeğenim, uzaklaş, dur.
Baylar. Baylar buna gerek yok bence.
Bence çok gerek var.
Ne demek gerek yok lan.
Patron.
Hı.
İki kişiyi kaybedebilir. Olasılık. <laughs> Ne yapıyorsun amına koyayım patron?
Ne zaman?
Çekiyor muyuz, çekmiyor muyuz?
Havaya ben sıkıncı olsun mu?
Tamam.
Amına koyayım. <laughs> Daha silah elime gelmedi.
<laughs>
Animasyon olmadı bende amına koyayım.
Bir de Flip olsa var ya çok şekil olacaktı.
Patron! Patron! Kendine daha iyi sağ kollar bulmanı tavsiye ederim.
Batu sen şunları yapamıyorsun değil mi? Batu.
Efendim?
Şöyle şeyler yapamıyorsun değil mi sen?
Nasıl o kadar hızlı çektin?
Spinler.
Ya da şöyle.
Meslek sırrı.
Tarık namın düştü he.
Anlamın gitti ya.
Kendine daha iyi sağ kollar bulmanı tavsiye ederim patron. Benim işim, benim, benim kumarım burada biter.
Vallahi götten sikerim ha. Vallahi
Var mı lan benimle birebir çıkacak?
Geliyor lan, geliyor lan.
Var mı benimle birebir çıkacak?
<chuckles>
Gel.
Gel gel.
Ya Efe sen çıkma ya. Sen şuradan sen.
Gel gel Yağız gel.
Sen ne?
Bu arada Yağız var ya, bu seni tavuk gibi siker. <laughs> Reload falan oluyor amına koyayım.
Atlıyorsun.
Oğlum sıkmaya başladık işte.
Ya ilk ilk başı güzel.
Allah Allah. Bir tur sıktın ölmedim atladım kardeşim. Refleks ya.
Aa.
Ben kimseye vur.
Kafası güzel.
Aa.
<laughs> Smack vuramıyorum.
Kafası açıldı kardeşim.
Patron bak ama olmuyor böyle bak.
Evet.
<chuckles>
Nasıl oldu?